İki, bir, Ferit abi oyun. İki, bir, Ferit abi oyun.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün beklenen gün geldi çattı arkadaşlar. Bugün sezonun ilk bölümü ekranlarda olacak. Herkes heyecanla bekliyor. Herkes Alya ve Cihan'ı çok özledi. İşte sizler için Uzak Şehir'in ilk bölümden özel röportaj görüntüleri, yepyeni kamera arkası paylaşımlar videomuzda bulunmaktadır. Herkes akşamı iple çekerken ben de tüm yenilikleri sizlere iletmeye devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.